Sevda! Gitme.
Anlamadım.
Gitme diyorum işte Sevda. Neyini anlamadın?
Ne değişti ki?
Senin hatan değilmiş.
Ya. Öyle miymiş? Emin misin?
Sevda yapma. Seni o halde görünce ne düşünmemi bekliyordun ki?
Ne düşünmeni mi bekliyordun? Ali bana inanmanı, bana güvenmeni bekledim.
Bana onca söz verdikten sonra yalan söyledin. Sana nasıl inanabilirdim ki?
Yalan söyledim. Çalışmayacağım dedim, çalıştım. Peki sen ne yaptın? Ya sen beni Uygar denilen pislikle otel odasında...
Tamam, tamam Sevda. Söyleme lütfen, devam etme.
Bak, duymaya bile tahammülün yok. Kim bilir zihninde neler canlandırdın sen.
Sevda, hadi gel lütfen evde konuşalım.
İnsan güvenmediği biriyle yola çıkmaz. Sen bana güvenmedin Ali. Artık ben de sana güvenmiyorum. Ve seninle hiçbir yere gelmiyorum.
Sevda! Sevda bir durur musun?
Ya bizim ne olduğumuz belli bile değil Ali. Bir güvenlik meselesi çıktı, günlerce aynı evde yaşadık. Sahte evlilik yaptık, düğünümüz bile oldu. Ben sana bir şey zorla yaptırdım mı? Hayır. Ama sen ne istiyorsan hepsini kabul ettim. Şimdi kötü tesadüfler sonucu ortaya çıkan görüntü yüzünden beni yargıladın. Beni suçladın.
Tamam Sevda. Özür dilerim, tamam mı?
Tamam, hadi özrün kabul. Peki bu neyi değiştirecek? Birlikte yaşamamız için bir neden kalmadı diyordun. Mahalleliyle konuşacağım, bu saçma durumu düzelteceğim diyordun. Al. İşte istediğin oldu. Artık her şey bitti.
Hayır Sevda. Hiçbir şey bitmedi. Bitemez.
Neden? Neden bitemez?
Çünkü ben... Çünkü ben seni seviyorum. Bak böyle olacağını hiç tahmin etmemiştim. Ben hayatta her şeyi yaşadım, tükettim sanıyordum. Kalbim bir çöle dönmüştü. Sonra seninle karşılaştım. İlk karşılaştığımızda anlamıştım çok farklı bir şey olduğunu. Ama kabul etmedim. Korktum. Olmaz dedim. Ama sen benim içime işledin. Ben senden ne kadar kaçtıysam sana o kadar yaklaştım. Artık olmaz. İstesem de olmaz. Sensiz yapamam.
Ben de sensiz yapamam.
Ulan Uygar. Ben sana Ali'nin geçtiği yola gölgem bile düşmesin demedim mi? Adamın karısının afişlerini her yere astırmak da nedir?
Ali artık yoluma çıkamayacak amca. Onunla işim bitti.
Sen akıllanmayacaksın oğlum. Bizi toprağa düşürmeden uslanmayacaksın.
Rahat ol be amca. Ne diyorum ben sana? Ali'nin işini bitirdim. Ben kazandım. Sevda'yı ondan geri aldım.
Hala anlamıyorsun değil mi Uygar? Sen Ali'den bir şey alırsan o da senden alır. En az alacağı şey de canın olur.
Ali,
Sevda,
sen beni ne zamandır seviyorsun?
hatırlayamıyorum ki. Yani sensizliğin nasıl bir şey olduğunu unuttum bile. Bana imkansız gibi geliyor öyle bir şey artık.
Hala inanamıyorum. O kadar mutluyum ki. Keşke bu an sonsuza kadar sürse.
Sürecek Sevda. Sürecek. Seni sonsuza kadar mutlu edeceğim.
O zaman verdiğin dışarı çıkma sözünü telafi ederek başlayabilirsin.
Olur tabii. Niye olmasın? Anlaştık. Hadi hazırlan çıkalım.
Nasıl yani? Hemen şimdi mi?
Evet, tabii ki. Sevda. Bundan sonra yalan yok.
Tamam. O zaman hazırlanıyorum.
Tamam.
Ee, birazcık bekletebilirim.
Tamam, tabii. Alışkınım ben. Ben de o sırada bir işimi halledip geleyim o zaman.
Tamam. Ben hazırlanıyorum o zaman.
Tamam.
Bir şeyler zırvaladı ama
Yok, öğrenemedim. İşe yaradı mı emin değilim. Planınız işe yaradı mı emin değilim.
planınız işe yaradı mı? Emin değilim gibi bir şeyler.
Ali sizi öyle görünce Sevda ile birlikte olduğunuzu düşünmüş. Sevda'nın anlattıklarına da inanmamış. Sevda çok üzgündü, perişan olmuş kızcağız. Perişan olmuş.
Bu sefer seni gömeceğim Uygar.